Arkadaşlar selam, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Uzun bir süredir görüşemedik. İsviçre'ye geldik. Bugün İsviçre'deki ilk günümüz. Size etrafı gösterdim ama çok fazla ses olduğu için arkadan seslendirmek istedim. Bugün uçağımız indi. Saat 4 gibi falan öğleden sonra inmiştik. Sonrasında bir eve gittik, eşyalarımızı bıraktık, üstümüzü değiştik. Bütün akşamı evde geçirmek istemediğimiz için bir yürüyüşe çıkalım dedik. Hem etrafı görelim hem de akşam yemeğini yiyelim, ikisini birleştirelim diye. Yürüyerek göle gittik. İnanılmaz güzel, yemyeşil bir yoldu zaten görüyorsunuz. O kadar huzurluydu ki. Yağmur yağacak gibiydi ama yağmıyordu. Böyle tertemiz çok güzel bir hava vardı. Yürüye yürüye göle gittik. Şansımıza da festival varmış bu 4 ya da 5 günlüğüne. Bizim gittiğimiz gün başlamış. Dönmeden önce de bayağı bir yedik zaten. Ay şu yeşilliğe bakar mısınız? Gerçekten inanamıyorum. O kadar güzeldi ki böyle kartpostallardaki gibi değil mi? Böyle bazı yerlerde gerçekten böyle bir yerin gerçek olduğuna inanamadım. My guilty pleasure.
I am sure 100% it's 90.
Ay yuvarlanacağım şimdi. Buz gibi bu arada. It's freezing.
Because you're not used to it.
Ah!
Because you have so warm.
Yeah.
No, but it is cold.
I'm a Mediterranean kid.
Yeah. No, but it is.
<laughs>
Yeah, <laughs> it is. I thought it was.
Buraya yemek yemeye inecekmişiz. Ay ben burayla aşk yaşıyorum.
Ich glaube, wir müssen
Zaten Almanca konuşuyorlar. Hiçbir şey anlamıyorum. Bari arkada video çekerek yürüyeyim diyorum. Ama durup beni bekliyorlar. Ya ona da utanıyorum. Arkadaşlar ben burada yaşayacağım galiba. An itibariyle buna karar verdim. Street Food Festival'a geldik. Ay çok tatlı, mis gibi kokular geliyor. Arkadaşlar günaydın. Bugün İsviçre'deki ilk sabahımız ama ikinci günümüz. Gece böyle 3 gündür uyuyormuşum gibi uykudan uyandım. Galiba oksijen çarptı bilmiyorum. Hava o kadar güzel, o kadar temiz ki. Arkadaki yeşilliği yani her yer böyle. Gerçekten her yer böyle. İnanılmaz güzel. Sürekli bu arada alerjisi olan insanların dikkatini arkadaşlar. Alerjiniz varsa ve buraya gelmeyi düşünüyorsanız o kadar yeşil, o kadar doğanın içinde bir yer ki yani alerjiden öleceğim sandım. Bir de yaptığım salaklığı anlatabilir miyim size? Alerji hapım valizde diye dün bütün gün hapşura hapşura gezdim. Sürekli burnum aktı, sümüklü sümüklü dolaştım.
Kot çantamdaymış. Bütün gün yanında gezdirmişim.
Neyse, bugün Allah'tan öyle bir şey yapmayacağım. Erken farkına vardım. Şimdi bir kahvaltı yapalım. Sonra let's go. Let's go. Hava düşündüğümüz kadar soğuk değil bu arada. Ben bayağı kışa hazırlanarak gelmiştim. Çünkü 2 hafta önce falan Melih'in işte akrabaları Antalya'daydı. Onlarla beraberdik. Ve demişlerdi ki İsviçre'de kar yağıyor. Yani 3 hafta önceye kadar falan burada kar yağıyormuş. Ama şu an yani gene sıcak değil. Ama en azından düşündüğüm kadar buz gibi bir kar soğuğu yok. O yüzden mutluyum. Fotoğraf mı atacağız?
Evet.
Hayvanlar da vardır. Hayvanlar da vardır. Hayvanlar da vardır. Bu normal inek sütü mü?
Bana koymadın mı?
Hayır. Parmağını sokuyorsun. Ya! <laughs> Anneme diyorum ki, anne buralar bana Seattle'ı çok anımsattı diyorum. Çok benziyor. Annem diyor ki, bak işte o kadar uzağa gitmeye <laughs> gerek yok. Avrupa'da yaşayın. <laughs> Arabalar bebek arkadaşlar. Arabalar gerçekten bebek. Şimdi şeye geldik. Nereye geldik? Bahnhof.
Bahnhofstraße.
Bahnhofstraße. Oha, o bahsettiğiniz Straße burası mı?
Evet.
Straße.
Bak bekle.
Bayağı. Ne? <laughs> Hocam ayıp değil mi peki? <laughs> Gideceğimiz yer şu binaymış. En çok dikkatimi çeken şey ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Buranın aşırı canlı bir yer olması. Yani hiç diğer Avrupa şehirleri gibi böyle ölü, sanki terk edilmiş bir şehir vibe'ı yok. Yani gerçekten insanlar geziyor, görüyor. Sokaklarda gezmek için yürüyen insanlar var. Sadece bir yere gitmek için değil de. Ay çok tatlıymış burası. Güzel yani, canlı bir şehir. Sıkıcı değil. Ne düşünüyorsunuz bu konuda beyefendi?
Doğrudur.
Bu kadar mı?
Memleket.
Bana havasını atıyor bir de memleket diye. Ben seni Elazığ'a götüreyim de <laughs> gör.
Interdiscount'a gireceğiz. Orada kamerayı kapatman gerekiyor.
Nerede kapatmam gerekecek?
Interdiscount'ta.
Neden?
İşim var çünkü.
Tam senin işin neden bana kamerayı kapattırıyor? İllegal işler mi yapacak?
Bazı işim çıkmaz. Şu an kapatmam.
Kapatmak durumundaymışım. Maalesef. Burada bir yer varmışmış da. Altınların üstünde yürüyormuşuz da.
Burası.
Lafta. Halk arasında böyle bir şey varmış. İsviçre bankalarını biliyorsunuzdur. Oranın böyle çok büyük bir alışveriş merkezi mi?
Tuvalet burası. Ama
Biraz fazla lüks burası. Böyle tuvalet mi olur? Tuvalete neden girmedik?
orası da emin olamadım. Gel bakalım.
Bence orasıydı. Kötü ihtimal. Burada Almanca bilen sensin. Aa, kankenler ne kadar? 120 dolar. Ay frank. Amerika'da daha ucuzdu. 80 franktı. Aman dolardı. Hayatınızda hiç daha bu kadar lüks bir tuvalet gördünüz mü?
Onun orada
Ne kadar oldu nereden biliyorsun?
yazıyor kapıda.
1 euro yani, eminiz değil mi?
1 frank gir.
Hello. Hi. Am I... Oh, okay, got it. Çok tuhaf, bu ne? Oğlum ne biçim tuvalet lan burası? Çok gerginim. Çok sıcak. Gerçekten bayılacağım sıcaktan. Yani ben biraz kalın giymişim de. Let's go.
Cookie sauce, or do you have like a
Şimdi size ne göstereceğim? Hazır mısınız?
Aslında
Gördüğüm an çok oyun oldu. Arkadaşlar, şuna bakın. Şuna bakın, ne gördüm burada. Dönüşte yiyelim. Şu an çok aç değilim.
ben de çok
Amerika'da yemeği en çok sevdiğim şeylerden biriydi kendisi. New York vlogumdan hatırlayanlar hatırlar. Çok tatlı kokuyor. Güzel kokuyor yani.
Bunlar güzeldir zaten.
O zaman bundan yiyelim.
Okey.
Çok da büyük almaya gerek yok. Ben orta istiyorum.
Ama büyük ben
Yanına da içecek mi alsak?
alırız zaten.
Bir frank. Yani ein frank. Aynen mi? Oha, Capri-Sun daha önce hiç bu kadar büyük görmedim. Bu ne hocam? Buraları size de gezdireyim. Arkadaşlar, Migros'un aslında İsviçre'nin olduğunu öğrendiğinizde kaç yaşındaydınız? Ben 2 gün önceki yaşımdaydım. O yüzden buralar birazcık şey yani büyük. Aa, bu ne? Çok tatlı. Bunlar gerçek yumurta mı?
Evet. Normalde aslında aynı.
Yoksa çikolatalı yumurta mı?
Bildiğin yumurta çocuklara sadece şey yapmak için.
Sevdirmek için. Aa, çok sevimli. Kameranın şarjının şimdiden neredeyse yarı yarıya düşmesi hakkında peki. Şuranın güzelliğine bakın. Tam fotoğraflık bir yer değil mi? Bayılmak. Melik gitme, fotomu çekeceksin. Çıkar mı? Biraz da burada.
Evet. Kendimi çok kötü hissediyorum her dışarıda.
Abartma, Instagram'a fotoğraf atıyorsun. Buradaki hangi insanı sonra bir daha göreceksin? Şu boş, şu boş. Bence otur ya. Ayaklarını da yukarı koy. Bağdaş kur ne bileyim ya da şöyle altına al. Ya da şey yap, sen aşağı atla. <laughs> Çok kaş çatıyorsun. Çatmaman lazım. Ya da elinle saçını şöyle düzelt, kaşı ne bileyim. Esneme. <laughs> Esneme, esneme fotoğraf çekerken. Dik dur, geri ittir. Ha, bir şey olmaz, görmeyeceksin hiçbirini bir daha. Ne bileyim, kollarını bağla, telefonla oyna, saatine bak. Beni çek şimdi.
Bok gibi 5 tane fotoğrafımı çekiyorsun, beni çek.
Ya poz veremiyorsun. Poz öğren, poz öğren.
Bana abi ya. Yeni yazıyorum.
Sen beni sevmiyor. Arkadaşlar.
Abi bunu sakın bir yere koyma.
<laughs> Ben İsviçre'de yaşamaya karar verdim. Sen gelirsin gelmezsin bilemem.
Bir kameranı çalmış gibi yapıyorum.
Kameram çalındı. Yeni vlog.
Kapkaç olmuş gibi düşün.
Kimi kandırıyoruz peki? Ya bırak <laughs> artık.
Bana bu kızın yerlerin hepsini videoya koymanı istiyorum.
Koyacağım ve herkes bana diyecek ki abla sen iyi dayanıyormuşsun.
Senin takipçilerin velet mi?
Ne oldu?
Velet mi küçük çocuklar mı?
Abla yazıyorlar. <laughs> Bilmiyorum yaşlarına dair bir fikrim yok. Hayatımda ilk frangımı harcadım arkadaşlar. Balık aldık. Ne balığı bilmiyorum ama. Göstereceğim şimdi bir dakika. Abi soğuk, ben sıcak bir şey beklemiştim. Azıcık sos vardı zaten. O da patatesine gitmiş. Fiyatları da söyleyeyim size. Bu benim sandviçim şu kadar bilmiyorum. Neyse işte toplam iki sandviç. Sandviç aldım sanırım. İki sandviç, bir kola, bir suya 24,5 verdim. Nasıl? Çok yağlı. Ama fena değil. Arkadaşlar merhaba. İsviçre'deki ilk günümüzün sonuna geldik. Aşırı yorgunum. Bütün gün yürüdük. Hatta eve bir tık yani düşündüğümüzden erken bile döndük. Çünkü artık yani gezmek istiyorduk ama adım atacak halimiz bile kalmamıştı. Dedik ki gerek yok yani daha bugün ilk günümüzdü. İkinci günümüzdü aslında. Dünü sayabiliriz. Evet, ikinci günümüzdü. Dedik ki daha yani önümüzde 5-6 gün var. Gezebiliriz bugün, çok da abartmayalım dedik. Eve döndük ama eve dönmeden önce ne yaptım bilin bakalım. Gene ayakkabı aldım. <laughs> Ama bu sefer kendime almadım. Bunu hediye aldım kardeşime. Şimdi size ayakkabıyı gösteriyorum. Gene Foot Locker'dan aldım bu arada. Amerika'da da buraya çok gidiyordum. Şu ayakkabının tatlılığına bakın şimdi. İnanılmaz sevimli bir toz pembe şeyi var. Rengi. Tabanı böyle çok kalın görünüyor ama çok hafif bir ayakkabı. Gerçekten uzun zamandır elime aldığım en hafif ayakkabı yani. Tam yazlık. Müthiş. Şimdi size fiyatını söylüyorum. Dediğim gibi kardeşime hediye aldım. Öyle bir indirim vardı ki şok oldum.
Görünüyor mu bilmiyorum. 80 franktan 20 franka düşmüştü. Yani almasam ayıp olmaz mıydı? Doğru söyleyin. 20 franka Converse alacağım. Yani TL'deki fiyatları bile nasıl? Eğer bileksiz olan olsaydı kendime de alacaktım. Bileksiz ayakkabı seviyorum şu sıralar. Bilekli olduğu için almadım. Neyse öyle güzel bir gündü yani. Bir sürü yer gezdik ettik zaten, çektim bir sürü, hepsi çıkmıştır. Bir süre sonra kameramın şarjı bittiği için günü tamamlayamadım. Neyse şimdi vlogu yani vlog değil, videoyu bugünü kapatmaya geldim. Muhtemelen yarın da çekerim. Bu videoyu sonra kapatırım diye düşünüyorum. İlk 3 günlük olur. Ama şimdilik bugünlük bu kadar. Ayın kaçı olabilir bilmiyorum. Yazmışımdır muhtemelen editlerken. Çok yorgunum. Gidip yatacağım. Yarın ne yapacağız göreceğiz bakalım. İyi geceler. Pardon gute Nacht. <laughs>